Merhaba arkadaşlar, ben Baran, o da Can.
Merhaba.
Ve bugün size yeni bir oyun kanalı tanıtacağız ve bu oyun kanalında istediğiniz her şey olacak diye planlıyoruz. Özellikle size oynayacağımız oyunlardan bahsetmek istiyoruz ama bunu videonun sonlarına doğru yapacağız. Şu anlık size nasıl bir kanal olduğunu anlatacağız. Bu kanalın içerikleri, yani Hitman, ana konumuz Hitman olacak. İşte diğerleri gelecek sonradan. Ne bileyim kontratlar, Hitman Contract, ne bileyim Assassin's Creed, Skyrim, Lego oyunları, sonra Minecraft gelecek. Ve özellikle Minecraft'ta kanalımız var. Yani Minecraft'ta henüz yok ama kanalımız oluşacak. Böyle yarışmalarla dolu bir kanal olacak.
Kanal derken server anlamında. Orada işte bizimle konuşma olabilir, olasılığınız olacak. Çünkü biz de orada olacağız ara sıra. Güzel bir server olacak. Hala çalışıyoruz. Kanal eğer 100 abone olursa, 100 abone olduğu an server'ı açıyoruz. O kesin. Onu aklınıza sokun bir kere. Onun dışında ben 10 yaşındayım. Baran 11 yaşında. Biraz gençsiniz diyenler olacak. Ben 6 yaşında video çeken kişiyi de gördüm. Evet, ben çok konuşmayı sevmeyen biriyim. Yani videolarım sıkıcı olursa çok özür dilerim gerçekten. Ki güldürmeyi de seven biriyim. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. O zaman Baran oynayacağımız oyunları söylesin ve bitirelim.
Evet, başlıyorum. Oynayacağımız oyunlar Hitman Absolution'la başlayacak. Hitman Blood Money yine devam edip kontratlara geçeceğiz. Kontratlardan Silent Assassin ve hala izini bulamadığımız şu Hitman 1 oyunu. Eğer adını veya bir videosunu bilenler varsa yani lütfen bize haber versinler. Şu anda biz o oyunun nasıl bir oyun olduğunu araştırıyoruz. Ayrıca oynayacağımız oyunlardan bazıları şu anda elimde duruyor. Şu anda oynayacağımız oyunlar şey olacak. Assassin's Creed 3, Need for Speed Run belki. Onu da bilmiyorum. Sonra şey olacak. Call of Duty Modern Warfare 3 ve Ghost Recon olacak. İsterseniz yani Skyrim ve Lego oyunları da olacak. Özellikle 3 ay sonra Xbox olacak. Xbox oyunları olacak. Xbox oyunlarının içinde Minecraft olacak ve diğer oyunlar olacak. Ve lütfen diğer oyunları da yazın. Arkadaşım Can'ın oyunlarını da oynayacak. O evde oynayacak. Ben de yanında olurum büyük ihtimalle.
Benim çok oyunum olmadığı için muhakkak az video çekerim. Ama ben Minecraft ve Terraria'yı seven biriyim. Sizi bilmem ama ben seviyorum. Eğlenceli oluyor. Çok uzattık sanki videoyu. Biz burada keselim. Bir dahaki videoya görüşürüz. Bay bay.